Merhaba. Yok artık Nevzat Karakuş kanalına hoş geldiniz. Bugün bir ocak yapacağız Erol'la beraber. Erol ocağı nasıl yapacağız? Şu an Erol e, yapma aşamasını bize gösteriyor. E, gördüğünüz ocak bu. Bu gördüğünüz delikler kırılacak, yuva yapılacak. üç T L'ye ocak yapacak. Doğru mu? üç T L ocak. Bir dakika oğlum. Bir dakika. Bu, bundan sonra bana, bana kaldı. Ben yapacağım bundan sonrası. Sen niye karışıyorsun ki? Sen görevini yaptın, sunumunu yaptın. Sıra bende. Tamam. Anlaştık. İlk açtık. Dedik ya bize tornavida lazımdı. Tornavidayla burayı deldik. Yanlarını açtık. Bu da tel. Bunu üç dört katına büyüteceğim şimdi. Evet arkadaşlar. Malzemeleri size tanıtmıştık. E, teli iyice açtım. Şimdi bu tel e, etrafa dolanılacak. Burada iki tane delik çıkartmışım. O deliklerden e, çıkarttıktan sonra bu uca bağlayacağız. Ve ondan sonra elektriğe takıp çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bakacağız. Evet, başlayalım şimdi. Evet, gelelim en heyecanlı tarafa. Her şey hazır görünüyor. Şimdi prize takma işi kaldı. Evet, şimdi beraber prize takalım. Evet arkadaşlar, her şey tamam. İş kaldı fişi prize takmak. Ee, bu kabloyu ben bir tane şeyden aldım. Ee, gece lambasından aldım. Biraz ayarlı mayarlı ama idare eder inşallah. Evet arkadaşlar, fişi takıyorum. Bakalım icadımız olmuş mu? Evet. Yarıyormuş arkadaşlar. Dumanı görüyorsunuz. Ama galiba gördünüz. Kutu patlıyor şu an. Gördüğünüz gibi. Bayağı duman toplandı. O duman toplarken ben size göstereyim yine icadın nasıl olduğunu. Evet. Toplam maliyet üç lira arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.